Başladı mı? Merhaba arkadaşlar, ben Anka Gamer HT'den Tekin. Sizinle birlikte bugün Minecraft oynuyoruz. Ancak modsuz. Böyle eğlenceli bir giriş yapayım dedim. Azıcık siz de sevinirsiniz belki. İlk defa bu kadar eğlenceli yapıyorum bir arkadaşım söylediği için. Hiç bu kadar yapmadım. Şarkı durana kadar, şarkı bitene kadar böyle olacağız. Yani. Evet arkadaşlar. Bugünlerde gerçekten de videoları çok aksatıyordum. Çok aksatıyorum. Bunu arkadaşlarım da hep söylüyor bana. Ama yani ne yapalım, benim de aslında benim derslerim falan yok. Evet. Bugün size gerçeği açıklamak zorundayım. Arkadaşlar videoları asıyorum. Canım istemiyor bazenleri. Pardon ama bugün her gün video çekmek istiyorum. Yani kamerayı annem tutuyor, bunu da söylemek zorundayım. Arada sırada konuşma sesleri falan onun yüzünden geliyor. Şuradan hemen taşlarımızı kazalım. Bu videoyu beğenmenizi istiyorum ve de kanalıma abone olmanızı, ki bu videoya 10 tane like gelirse size şarkının adını söyleyeceğim. Ki siz de bu şarkıyı dinleyebilirsiniz. Evet. Sizinle birlikte 1.8'de oynayacağım bugün. Şöyle hemen taşlarımızı kazalım. Ayarlardan video ayarları.
Çok karanlık.
Çok karanlık geliyor olabilir, onun yüzünden ben en iyisi şu mağaralardan çıkayım. Sonraki bölümlerde meşaleyle gideriz. Evet arkadaşlar, ilk baştan başladığım için barışçılı aldım. Ama sonradan normal, kolay veya zor da oynayabilirim sizinle. Buraya pek girmek istemiyorum. Sonra bakarız. Şu an tek isteğim ağaç kesmek.
Evet. Arkadaşlar ve şimdiden sonra Hasan Efe kanaldan atıldı. Bunu daha önceden söylemiştim, belirttim vlogumda. Yeni bir arkadaşı kanala alıyorum. Berk diye bir kişi. Onunla fazla video gelemeyebilir. Ancak idare edeceğiz. Yani bu kadar. En sonunda da çok kötü oldu. Şarkı bitti. Şöyle. Zaten sesi artık çıkmıyor şarkının. Evet arkadaşlar, eğlenceli eğlenceli girişimiz bu kadardı. Ben şöyle aletimi yana atayım. Tamamdır. Evimi buraya kesinlikle yapamam. Şöyle azıcık açık alanlara gidelim. Şu anlık pek fazla ağaç kesmiyorum. Aslında arkadaşlar modlu Minecraft çekecektim ama modlu Minecraft azıcık zor oluyor. Yani modlu Minecraft'ta hayatta kalma oynamak istemiyorum. Çoğunlukla ya hile yapıp da eşya alıyorum. Yani zorda kendim eşya falan yaratmıyorum. Onun yüzünden modlu çekmedim. Ancak bu seriye veya şöyle diyeyim, kanalımıza 5 abone olursak, galiba olduk mu bilmiyorum ama yani belki oluruz. Ben bu videoyu çektikten sonra modlu Minecraft serisi başlayacak arkadaşlar. Sizinle birlikte. Çok güzel bir seri olur ve elimden geldiği kadar hile yapmamaya çalışacağım. Çünkü video çekeceğim. <laughs> Bu kadar güzel bir şey arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olun isterseniz. Zorla yapamam sizi kanalıma abone. Ve video biterken size bir şey daha söyleyeceğim. Söyleyecek bir şey bulamıyorum şu anda. Hiçbir şey.
Oyunu anlat.
Hı?
Oyunu anlat.
Şu ana kadar oyunu bilen vardır. Ama ben yine de bir anlatmak istiyorum. Çünkü anlatacak hiçbir şey bulamadım. Yani bu Minecraft rehberi aslında. Evet arkadaşlar, bu serinin adı Minecraft rehberi olacak. Sizlerle birlikte rehberlik. Şu anda azıcık karanlık geliyor olabilir. Ki bana bile karanlık geliyor. Şu anda gece çekiyoruz çünkü videoyu. <laughs> Normal bir şey. Yine bir şaka. Yine, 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 yine. Arkadaşlar ya, ilk başlarda çok eğlenceliydi. O şarkı bana hava katıyor. Şimdiden sonra hep o şarkıyla yapacağım videolarımı. Bu aralar hastayım, öksürüyorum. Ama videolarda çoğunlukla öksürmemeye dikkat ediyorum. Yani edeceğim. Ondan sonra şöyle şuraya doğru gidelim. İnekler var. Tamamdır. Su bulduk mu iş kolaydır. Suyu takip edelim. O zaman yeşillik bir alana çıkarız dedim ve de çıktık. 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 Şöyle hemen. Şuraya da girelim. Şöyle epey bir taş toplamak istiyorum. Çünkü evlerimi taştan yapma, taş ve tahtadan kullanarak yapacağım. Bu arada size bir kanal daha tavsiye edeceğim. Benim arkadaşım Ege ile Minecraft oynuyor. Yani siz Ege ile Minecraft yazarsanız da çıkar. Yani kanalın adını o kadar da araştırmadım. Şöyle taşları kazalım. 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 Ha, bu arada 10 dakika olduğunda videoyu durduracağım. Ya daha doğrusu 15 dakikadan fazla video koyamıyorum ama ben yine de 10 dakikada sabit videolarım 10 dakika olsun. Olduğunda videoyu kapatacağım. Ama yani bitti görüşürüz falan diyerek başkaları gibi değil. Böyle of be. Şu motor sesleri var. Video çekiyorsam. Şöyle çok karanlık olacak ama şu demiri almam lazım. Azıcık daha aşağı insek.
Görünüyor mu videodan?
Şimdi
Tamamdır, şimdi azıcık daha iyi görünüyordu. Aşağıya gittik, aşağıda hiçbir şey yok. Tamamdır, artık azıcık daha geri alalım kamerayı. Çıkmaya başlayacağım çünkü. Şöyle. Sonunda be. Ya. Bu arada oyunu 1.8'de oynuyorum. Bu sırada şu 1.8'de su gardiyanları eklendi. Onu bir tane kanal uzaylı diye çekmiş. Yani buna gerçekten de bazıları evet bu gerçekte var diyor ama arkadaşlar onlar uzaylı değil. Son anda göstereceğim onların uzaylı olup olmadıklarını. Evet, o su gardiyanlarından birkaç tane. Son anda kreatife geçeceğim. Yani 8 dakika kala beni uyarsınlar. 10 dakika oldu. Azıcık daha yapalım. Birkaç dakika hemen şunu göstereyim, sonra video bitecek. Öyle diyeceğim. Ama bundan sonra hemen ikinci seriye geleceğiz. Tek oyunculuğa söylüyor. Deney diye bir yer açalım. Tamam. Tamamdır arkadaşlar, şu anda giriyoruz dünyaya. Dünya dönüştürüyor diyor. Bunu şöyle bırakalım. Evet, hadi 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 hadi.
11 oldu.
Bekliyoruz bekliyoruz. Bekliyoruz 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 ve oyunumuz girmeyi bekliyor. Hadi. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Yani bilmiyorum izlediyseniz bakın. Şu anda oyun çok fena donuyor. Şuradan şöyle azıcık da su alalım. Of ya. Şuradan hala 10 chunks.
Şöyle bir yer kazalım. İçine birkaç tane de ahtapot yapacağım ki saldırdığınızı görsünler.
12.
Saldırdıklarını görün. Şöyle azıcık su. Şu anda serverımda acayip bir lag var. Çıkıp tekrar gireceğim. Hadi. O zaman göstermeyi başka zaman yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. En sonunda size bir şey daha göstereceğim. Bunu kendim yaptım. Çok kötü oldu ama değer. Çok uğraştım. Çünkü daha 4. sınıf. Görüşürüz.